Gitsem yitik diyara, binip gönül atına. Buradan gelip geçsem görür mü ki yar beni? Bir kelebek sevdası, tek dal çördük otuna, sapsarı başak rengi tarlalardan sor beni. Salma üstüme gayrı, kayıp gül kokusunu, toprak ana duyar mı yağmurun korkusunu? Git bahar, kurban etme sonsuz dert kuzusunu, uzak dağlar obası, yaylalardan sor beni. Bırak bülbül esir, balık kalsın ağında, bırak kalsın sevenin izleri ayağında. Israr etme ne olur, kalan kalsın dağında. Köşkümü yakıp yıkan sevdalardan sor beni. Sorma bana ben kimim, bura nere bilmedim. Geldim işte, bir günde bakarsın ki gelmedim. Deme kardeş ne olur, buralarda görmedim. Mecnunca dağlar ardı, tenhalardan sor beni.